Merhaba, ben PlusClouds Backend takımından Semih Yönet ve bugün mikroservis serimin ikinci videosunu çekiyorum. Birinci bölümde mikroservislerin ne olduğundan ve ne olmadığından bahsettim ve birkaç tane de örnek verdim. Bugün de mikroservislerin bir monolit yapıyı mikroservislere ayırdığımızda iletişimlerin nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğim. Bunun gibi iki farklı video daha çekeceğim. Bu videolarda da farklı felsefelerden bahsedeceğim. Bunları kullanmak istediğiniz yapıya göre seçimlerini yapabilirsiniz. Birinci olarak en kolay implemente edilebilecek senkron yapıdan bahsedeceğim. Birinci olarak şu örneği vermek isterim. Kendi vücudumuz da bir sürü sistemden oluşmakta. Bir yemeği yediğimiz zaman ağzımız bu yemeği çiğnemekte, yemek borumuzdan geçmekte ve midemize gitmekte. Sonrasında da bağırsaklarımızda sindirilmekte. Bu yapıların hepsi de kendi içlerinde asenkron çalışmakta. Şimdi bir senkron yapı yapmak istersek öncelikle şey düşünelim. Bizim vücudumuzun monolit bir yapıda olduğunu, yani her servisin birbirleriyle bütün bir şekilde çalıştığını düşünelim. Bu yapıda şöyle olmakta. Kolumuz çalışmadığı zaman kalbimiz de çalışmamalı. Ve bu yapıyı sonrasında mikroservislere ayırmak istersek kemiklerimiz, kollarımız, ağzımız farklı servislere ayrılır. Peki biz bu servisler arasındaki iletişimi nasıl kuracağız? Birinci videoda bahsettiğim roket örneğindeki motor ve klimanın arasındaki ilişkiyi nasıl kuracağız? Klima çalıştığında veya bizim kokpitteki insanlar olduğunda kapıya açma düğmesine bastığında kokpitteki butonlardan kapının açılmasını nasıl sağlayacağız? Buradaki iletişim nasıl gidecek? Bu senkron yöntemde bunların hepsi HTTP endpointlerle, yani REST servisleriyle iletilmekte. Yani mesela bir shopping cart düşünelim, bir Amazon gibi bir sistem düşünelim. Biz bir şey satın almak istediğimizde, yani bir ürünü görüyoruz, ürünü giriyoruz. Mesela bir önceki örnekteki gibi yastık olsun örneğimiz. Yastığı satın almak istediğimizde o sepetimize nasıl gitmekte? Çünkü bunlar farklı çalışıyor ve ona bastığımız zaman direkt tek bir database'te diğerinde de olmuyor. Mikroservisleri farklı yapılarda bulunduğundan hepsinin kendi database'leri bulunmakta ve bu database'ler arasındaki iletişim bir servis bittiğinde diğeri de kapanacağından sevilmemekte. Ve bu approach'u hiçbir şekilde önermemekteyim. Bir database'ten diğer database'e şu şekilde veya bir servisten diğer servise şu şekilde iletişim olmakta.
Birinci olarak mesela deminki örneğin devamında biz yastığı satın almak istedik. O zaman shopping cart servisimize şunu gönderiyoruz. Mesela bir istek atıyoruz. Diyoruz ki yeni bir product satın alınması isteniliyor. Satın almak isteyen kişinin mesela JSON Web Token'i budur. JSON Web Token'i gönderiyoruz. Satın almak istenilen product'ı gönderiyoruz. Product satın almak isteyen kişi shopping cart'a geliyor. Shopping cart'a geldikten sonra shopping cart diyor ki bu insan kimdir? Ben bu satın almak isteyen insanı bilmem gerekiyor. Bu satın almak istenilen insanın da token'i alıp Authentication servisine bu token'i REST yöntemiyle göndererek geliyor. REST yöntemiyle mesela token'i gönderiyoruz. Token'i Authentication servisi işliyor ve hangi user olduğunu biliyor. Hangi user olduğunu bulduktan sonra da response olarak, yani cevap olarak mesela diyor ki bu user admin 123. Bunu shopping cart sistemi aldıktan sonra tamam diyor. Bu user bu ve yastık alınmak istiyor. Tamamdır. İsteği aldım. Ve bu isteği de birinci olarak gönderen insana response, yani cevap olarak tamam diyor. Ben bu isteğimi aldım ve şu anda shopping cart'a eklendi. Yani sepetimize eklendi. Peki bu yapıda ne oldu? Birinci olarak arama yerinde, yani yastığı bulduğumuz product servisinde bir istek gönderildi. Bu istek farklı bir servise gitti. Bu servis cevabı göndermek için farklı bir servise istek attı. İstek attığı servis cevabını gönderdi. Tamam dedi, bu cevabı aldım. Diğerine cevap gönderdi. Yani mikroservis şu anda iki farklı isteği bekledi. Bu istekleri beklerken de tabii ki de user'ımız çok yavaş bir sistem olduğundan beklemekten sıkılabilir, siteden çıkabilir ya da bir şekilde bu HTTP request'ler bölünebilir. Peki bu bölünmeleri yaşadıktan sonra ve bu beklemeyi yaşadıktan sonra cevabı alabilecek mi? Alabilecek. Fakat bu istek servisler arasındaki hıza bağlı olarak yavaşlayabilmekte. Ve bunun hızı en yavaş iki servis arasındaki hıza eşit olmakta. Bu nedenle ben bu senkron iletişim yöntemini ilkel bulmaktayım. Kendi yapacağınız sisteminize kullanmanızı fazla önermemekteyim. Fakat mikroservis yapısına girmek için bu yapıyı kullanmanız şart. Çünkü çok basit olduğundan kendi sisteminize çok kolay entegre edebilirsiniz. Bu yapı olduktan sonra da bir sonraki videomda asenkron nasıl iletişim yapılacak bundan bahsedeceğim.